Merhaba arkadaşlar. Bugün çok sık karşılaşılan hazır olan bir tablonun veri tiplerini değiştirdiğimizde kaydederken karşımıza çıkan hatanın çözümüyle ilgili bir video çekme kararı aldım. Bunun sebebi kullanıcı yetkilendirme kısıtından dolayı. Bu kısıtı kaldırmanın yolu da Tools'tan Option, Designer ve buradan şu tiki kaldırmamız. Şu an bende yok zaten. Şurayı büyük bir ihtimalle şurası sizde seçili. Bu seçili işaretini kaldırdıktan sonra kaydedip rahat bir şekilde istediğimiz gibi veri tipini değiştirip kaydetme işlemini yapabiliyoruz. Ama şöyle yapalım. Eğer bu seçili olursa şunu small, hemen small int yapalım. Kaydettiğimizde bakın hata veriyor ve kaydetmemize izin vermiyor. Şimdi bunu tekrar Options'tan Designer şunu kaldırdık mı rahatlıkla veri tiplerini burada daha sonradan değiştirip kaydedebiliyoruz. Bu videomuz bu kadar. Kısa bir videoydu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni yeni video çekmeye başladım. Bazen heyecan yapıyorum. Dilim sürüşüyor. Yanlış kelimeler kullanıyor olabilirim. Kusuruma bakmayın. İyi akşamlar, iyi günler, kolay gelsin, hayırlı geceler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.